Bugün size bir günümün nasıl geçtiğini anlatacağım. İlk önce namazımı kılıyorum. Namazım olmazsa olmaz çünkü. Sonra kaç gündür okuyamadım. Kitabımı okuyorum ve çok sıkılıyorum burada. Evet, görüyorsunuz, çok sıkıldım. Sonra bitirdiğim için seviniyorum ve bisikletime süs yapacağım. Benim bisikletim yeni olduğu için çok sade arkadaşlar. O yüzden süs yapacaktım ama bir tık olmadı. Burada göreceksiniz birazdan. O yüzden Pinterest'ten bir şeyler çıkartacağım ve onları yapacağım. Sonrasında tesibe başladım. Tesip dediğimizde böyle süsler arkadaşlar. Ben onu aslında biz okula yapmıştık. Ben onun üzerinden bir kere daha geçip bu kağıda yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Diğerinden güzel oldu. Emin olun yani bu şekilde. Ben hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Diğerinde bile böyle olmadı. Burada boyamaya geçeceğim. Şimdi boyamada bir iki renk kullanıyorum. Renkleri birazcık farklı yaptım. Aslında ilkinde böyle altın sarısı tozu falan uyguluyoruz. Ama ben de öyle bir şey olmadığı için ben onları uygulayamıyorum. Boyuyorum direkt. Arkadaşlar bu arada aşırı derecede güzel oldu ya. Bayıldım yani. Şimdi siz izleyin buyurun. Bu şekilde renklendirdim ve aşırı güzel oldu. İnanılmaz. Sonra odamı toparlamaya geçiyorum. Dağınık odamı. Arkadaşlar odam yani hemen dağılıyor benim. Bilmiyorum nasıl dağılıyor ama annem falan, ben, annem, Asaf, Ensar ne bulduysak benim odama atıyoruz gerçekten. Öyle bir sıkıntı var. Burada şalımı katlayamıyorum bu arada. Çünkü dışarı çıkarken kullanacağım zaten. O yüzden bir önemi yok diyorum. Diyorum, atıyorum. Her şeyimi kaldırıyorum ve burada telefon. Çalışmayan telefon benim odamda ne arıyor? Dediğim gibi her şeyi benim odama atıyoruz. Bu şekilde odamı toparlıyorum arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye her yeri toparladım olabildiğince. Toparladım. Bu şekilde şimdi dışarı çıkıyorum. Kombinim Efso bu arada. Şalıma da aşık oldum. Hemen lip balmımı sürüyorum.